Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle Benim Hocam Yayınları altıncı Sınıf Matematik Benim Fasikülüm kitabı ile dersimize devam ediyoruz. Çıktı kontrol testim beşteyiz. Birinci sorumu büyütüyorum. Bir şirketteki personelin yaşları kök yaprak gösteriminde verilmiştir. Buna göre bu şirkette kaç kişi çalışmaktadır? Arkadaşlar iki tane yöntemimiz var. Birincisi tek tek içeriye dağıtarak verilerin hepsini buluruz. İkincisi ise kısa yoldur. Burada yapmamız gereken şey şu. Yaprak kısmında kaç tane veri var? Bunları toplarsak toplam veriyi bulmuş oluruz. O zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Toplamda on kişi çalışmaktadır. Bir kırtasiyecinin sattığı ürünlerin alış ve satış fiyatları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre kırtasiyeci hangi üründen zarar etmiştir? Zarar etmesi için arkadaşlar alış fiyatının satış fiyatından fazla olması lazım. Kaleme geldim. Hangisi daha fazla? Satış. O zaman bundan kar ediyor. Kitaba geldim. Hangisi daha fazla? Alış. O zaman bundan zarar ediyor. Deftere geldim. Hangisi daha fazla? Satış. O zaman bundan kar ediyor. Cetvele geldim. Hangisi daha fazla? Satış. O zaman bundan da kar ediyor. Hangisinden zarar etti? Kitaptan. O zaman B seçeneğimi işaretledim. Bir kırtasiyenin dört rafında bulunan kalem sayılarının renklerine göre dağılımı tabloda verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. En fazla kalem dördüncü raftadır diyor. Şimdi birinci raftaki kalem sayılarına bakalım. on beş artı on ikiden yirmi yedi tane kalem var. dokuz artı on sekizden yirmi yedi tane var. yirmi artı yirmiden kırk tane var. Burada kırk bir tane var. Evet, en fazla dördüncü rafta var. Mavi kalem sayısı kırmızı kalem sayısından daha azdır. E bunları toplayacağız arkadaşlar. Kırmızıları topladığımızda toplamda seksen dört tane kalem olduğunu buluruz. Mavileri topladığımızda elli bir tane kalem olduğunu buluruz. Demiş ki mavi kalem sayısı kırmızı kalem sayısından daha azdır. Doğru. Üçüncü rafta her iki renkli kalemden eşit sayıda vardır. Doğru. Birinci rafta mavi kalem daha fazladır. Bakıyorum birinci rafta kırmızı kalem daha fazladır. Bu yanlış oldu.
Bir kutuda bulunan silgi paketlerinin sayıları tabloda verilmiştir. Buna göre birinci kutuda bulunan toplam silgi sayısı ikinci kutuda bulunan toplam silgi sayısından kaç fazladır? Birinci kutuya bakalım. beş tane düzine şeklinde var. Düzine kaçtı arkadaşlar? on iki. O zaman beş çarpı on iki diyorum. Artı on iki tane deste şeklinde vardı. Deste ne demek? on. Burayı çarpalım. Birincisi altmış yaptı. İkincisi yüz yirmi. Sonucum yüz seksen oldu. İkinci rafa geldim. on tane düzine diyor. Düzine on iki demek. on çarpı on iki artı dört tane deste diyor. dört çarpı on. Burası yüz yirmi artı kırktan yüz altmış olarak gelir. Aralarındaki farkı istiyor. yüz seksenden yüz altmışı çıkardım. yirmi. dört farklı kurumda bulunan memur ve işçi sayıları tabloda gösterilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Kurpa kurumunda çalışan işçi sayısı dörttür. Kurpa'daki işçi sayısı dört değil sekiz. Tersa kurumunda çalışan kişi sayıları toplamı ondur. Tersa'ya geldim. on ile ikiyi topladım. on iki yaptı. Yanlış. Bu kurumlarda toplam işçi sayısı toplam memur sayısından fazladır. E, işçi sayılarını topladığımızda kırk olarak buluruz. Memur sayılarını toplayalım. Burası yirmi yedi yaptı. Şurası on dört yapar. kırk bir. Memur sayısı daha fazladır. Yanlış. Alya kurumunda çalışan işçi sayısı memur sayısından fazladır. Evet, on beş on ikiden fazla. İki farklı kumbarada bulunan para türlerinin sayısı tabloda verilmiştir. Buna göre ikinci kumbarada bulunan toplam para değeri birinci kumbarada bulunan toplam para değerinden kaç fazladır? İkinci kumbara ile başlayalım. on T L'den on tane var. Yani on çarpı on. yirmi T L'den iki tane var. yirmi çarpı iki. Burası yüz artı kırk yaptı. Yani yüz kırk T L vardır. Birinci kumbaraya geldim. on T L'den dört tane var. Artı yirmi T L'den beş tane var. Eşittir. Burası kırk artı yüz yapar. Yani cevabım yüz kırk T L yaptı. E, her ikisinde eşit miktarda olduğu için aralarındaki fark sıfırdır diyorum.
Dört arkadaşın aynı kitaptan okudukları ve okumadıkları sayfa sayıları tabloda verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Aynı kitaptan dediğine göre hepsinin okunan artı okunmayan eşit olacak. Yani kitap sayıları eşit, kitaptaki sayfa sayıları eşit. Emirden yola çıkarak altmış sekiz ile otuz ikiyi topluyorum. Okunan kitabın yüz sayfa olduğunu buldum. O zaman yüzden altmış altıyı çıkarırsam Arda'nın otuz dört sayfasını okumadığını bulurum. yüzden yetmiş biri çıkarırsam Poyraz'ın yirmi dokuz sayfasını okumadığını bulurum. yüzden elli dokuzu çıkarırsam Halil'in kırk bir sayfasını okumadığını bulurum. O zaman arkadaşlar ben buraya baktığımda okunan kitap yüz sayfa doğru. Arda otuz dört sayfasını okumamıştır, doğru. Poyraz yirmi dokuz sayfasını okumamıştır, doğru. En az sayfa okumayan kişi. Okumayanların en azı kim? Poyraz. O zaman D seçeneğim yanlış oldu. Bir kırtasiyede satılan kalem sayılarının toplam fiyatı ve kalem sayıları tabloda verilmiştir. Buna göre bir adet sarı renkli kalemin fiyatı bir adet mavi renkli kalemin fiyatından kaç T L fazladır? Mavinin toplam fiyatı iki yüz kırk T L. Elimde kaç tane varmış? on düzine. Peki on düzine ne demek? on çarpı on iki. Yani elimde toplam yüz yirmi kalem var. iki yüz kırkı yüz yirmiye bölersem arkadaşlar mavinin bir fiyatını iki T L olarak bulurum. Sarıya geldim. Toplam fiyatı dört yüz elli bölü on beş deste diyor. Deste dediğim on T, on tanedir. on beş çarpı ondan yüz elli. dört yüz elliyi yüz elliye bölerim. Arı, buranın sonucu üç T L oldu. Yani sarının bir fiyatı da üç T L. üç ile ikinin farkını istiyor. bir. İki otoparkta bulunan araç sayıları cebirsel ifade olarak tabloda verilmiştir. Buna göre birinci otoparkta bulunan araçlardaki toplam tekerlek sayısı x eşittir altı için, ikinci otoparkta bulunan araçlardaki toplam tekerlek sayısı y eşittir üç için kaç fazladır? O zaman x gördüğüm yere altı, y gördüğüm yere üç yazacağım. X gördüğüm yere altı yazarsam altı artı beşten burada on bir olarak bulacağım. Y gördüğüm yere üç yazarsam üç çarpı üçten burayı dokuz olarak bulacağım. Burada altı yazıyorum. iki çarpı altıdan on iki gelir. üç yazıyorum. üç eksi birden iki gelir. O zaman birinci otoparkla başlayalım.
Birinci otoparkta iki tekerlekli kaç tane araç var? on bir tane. O zaman iki çarpı on bir diyorum. Artı dört tekerlekli kaç tane araç var? on iki tane. dört çarpı on iki. Burası yirmi iki artı kırk sekiz oldu. Cevabım yetmiş olarak gelir. İkinci otoparka bakıyorum. İki tekerlekli kaç tane araba var? dokuz tane. Kaç tane araç var? Dört tekerlekli kaç tane araç var? iki tane. Burası on sekiz artı sekizden yirmi altı olarak gelir. Aralarındaki farkı istiyor. yetmişten yirmi altıyı çıkardım. Cevabım kırk dört oldu. Hangisi bir araştırma sorusu olabilir? Kaç tane bir basamaklı asal sayı vardır? Bakın bunun cevabı belli. Mira'nın en çok sevdiği renk nedir? Bu da olamaz. Denizli hangi bölgededir? Bunun cevabı belli. Dolayısıyla ama dolayısıyla olamaz. Okuldaki öğrencilerin en çok sevdiği spor dalı nedir? Bakın buna herkes farklı cevabı verebilir. Dolayısıyla bu bir araştırma sorusu olabilir. Bir rafta bulunan üç farklı bölümdeki kitap sayıları tabloda verilmiştir. Buna göre ikinci bölümdeki kitap sayısı bir ve üçüncü bölümlerde bulunan kitap sayılarının toplamından kaç fazladır? Şimdi arkadaşlar öncelikle birinci bölümle başlayalım. Ne demiş? iki düzine. Düzine dediğim on iki idi. O zaman iki çarpı on ikiden yirmi dört oldu. İkinci bölüme geldim. beş deste. Deste on demek. beş çarpı ondan elli oldu. Üçüncü bölüme geldim. Bana zaten direkt sayısını vermiş yirmi bir. İkinci bölümdeki kitap sayısı elli. bir ve üçüncü bölümlerde bulunan kitap sayılarının toplamından kaç fazladır? yirmi dört ile yirmi biri toplarım kırk beş. O zaman elli kırk beşten kaç fazladır? beş fazladır. Son sorumuza geldik. yirmi sorunun bulunduğu iki farklı deneme sınavındaki doğru, yanlış ve boş sayıları tabloda verilmiştir. Bu deneme sınavında üç yanlış bir doğru sayısını azaltmaktaymış. Her bir net on puan olduğuna göre birinci deneme sınavından alınan toplam puan, ikinci deneme sınavından alınan toplam puandan kaç fazladır? Deneme sınavında yirmi soru var. on iki doğru, iki boş olursa on dört soru burada var. yirmiden on dördü çıkardım. altı yanlış burası. dokuzda üç topladım on iki. yirmiden on ikiyi çıkardım. sekiz tane doğru olduğunu buldum. Peki.
altı yanlış üç artı üçtür. üç yanlış bir doğruyu götürüyordu. Buradaki üç yanlış da bir doğruyu götürecek. Toplam iki doğruyu götürecekler. on iki tane doğru vardı. on iki doğrudan iki tanesi giderse on kalır. O zaman on net birinci sınavda yapıldı. Her nette on puandı. on çarpı ondan birinci sınavdan yüz puan alındı. İkinci sınava geldim. dokuz tane yanlış var. dokuz demek üç tane üçün toplamı demek. üç yanlış bir doğruyu götürüyordu. üç yanlış bir doğruyu götürüyordu. üç yanlış bir doğruyu götürüyordu. Toplamda üç tane doğru gidecek. E sekiz tane doğrum vardı. sekiz doğrunun üçü giderse geriye beş kalır. Yani beş net geldi. Her net on puandı. beş çarpı ondan elli puan oldu. O zaman diyorum ki birinci denemede yüz puan, ikinci denemede elli puan, aralarındaki fark elli puan olarak gelir. A seçeneğimi işaretledim. Böylelikle arkadaşlar videomun sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayınız.